Acaba ne içeyim yanında yemeğin? Sarmanın, sotenin, makarna ve de böreğin. Gerisinde gaz var ve şişiriyor mide. Ayranı denedim, o uyutuyor zaten. Sofrada didi, evet kana kana için. Nohutun, pilavın, dönerin yanında didi mi? Dolmanın, köftenin, patlıcanın tadı didi ile gelir. Her yemeğin yanında didi gider. Soğuk çayım didi, evet kana kana için. Tam bir litre, bir buçuk, iki buçuk litre. Aç kafana dik, bardak dolusu iç. Her sofranın boyuna göre var bir didisi. Didi didi didi, didi didi didi, hey didi didi didi, hadi kana kana için. Didi didi didi, didi didi didi, soğuk çayım didi, evet kana kana için. Didi didi didi, didi didi didi, didi didi didi, hadi kana kana için. Didi didi didi, didi didi didi, soğuk çayım didi, evet kana kana için.
Sus Allah'ın cezası. <laughs> İnsanlar benim dediğimi zor anlıyor. Seni nasıl anlasınlar? Kısaca ne yersen ye yanında didi didi. <laughs> Al bir yudum içsen de dilin damağın kurudu söylene söylene.
Didi didi didi, didi didi didi, didi didi didi, hadi kana kana için. Didi didi didi, didi didi didi, soğuk çayım didi, evet kana kana için.